Yani bana yayındasınız diyor. Ee, yayındayım gözüküyor. Tabii ki seyrediyorlar sanırım. Evet, bir canlı yayın sıkıntısı yaşadık sanırım. Ee, ben nereden devam edeceğimi de bilemiyorum ama kaldığım yerden devam edeyim inşallah. Ee, bin dokuz yüz yetmişlerin Türkiye'sindeki e, siyasi, sosyal ve ekonomik durumdan bahsediyoruz. Ve aslında Türkiye'deki e, problemi çözmüyor. Ne oluyor? E, Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç ve bütün kuvvet komutanları, yani Hava Kuvvetleri Komutanı, e, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı, hepsi e, birlikte, yani e, komuta kademesinin içerisinde olduğu bir e, darbe gerçekleştirmiş, gerçekleştirilmiş oluyor. E, komuta kademesinin e, işbirliğiyle birlikte hepsi e, hazırladıkları muhtırayı e, Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay'a e, sunuyorlar. O da Başbakan e, Süleyman Demirel'i. Çünkü bin dokuz yüz altmış dokuz seçimlerinden Adalet Partisi çıkmıştı. Bunu bir önceki seçimde söylemiştik. Ve e, Süleyman Demirel hükümeti vardı iktidarda. Suçlanan, bu şiddet olaylarını çözüme kavuşturamadığını e, düşünen e, hükümet sorumlusu olarak istifasının ardından da bir ara rejime, yani Milli Birlik Hükümeti dediğimiz e, ara hükümetler kuruluyor. E, bu ara hükümetlerde hiçbir şeye çözüm olmuyor. bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar sürüyorlar. İşte e, asker, yani bu Milli Birlik Komitesi, askeri yönetim. E, önce e, bin dokuz yüz yetmiş kadar o sürüyor. Onun ardından bunlara Milli Birlik Hükümetleri deniliyor arkadaşlar. Onun ardından e, bin dokuz yüz yetmiş ikide Ferit Melen hükümeti kuruluyor. Onunla da bir yol alınamıyor. Ferit Melen'in ardından yetmiş üçten yetmiş dört Ocağı'na kadar e, Mehmet Naim Talu hükümeti kuruluyor. Yani peş peşe üç dört tane <coughs> hükümet kuruluyor. Ama bunların hiçbirisiyle yol alınamıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yeniden seçim yapılıyor arkadaşlar. Ve seksen ihtilaline kadar olan süreçte de Milli Cephe hükümetleri e, şeklinde e, koalisyonlar dönemi Türkiye tarihinde başlıyor. Ve bizim bin dokuz yüz yetmişlerle birlikte tanıdığımız, tanımaya başladığımız Süleyman Demirel e, altmışlarda işte Adalet Partisi'ni kurarak e, başlıyor. Bu arada e, Adalet Partisi de bölünecek bu süreçte, onu da söyleyelim. Demokrat Parti yeniden kurulacak. E, Adalet Partisi'nin içerisinden ayrılan işte Ferruh Bozbeyli'nin öncülüğünde Demokrat Parti kapatılmıştı altmış darbesinden sonra Adalet Partisi'nin içerisinden yeniden doğacak. Ama biz Türk siyaset tarihine bin dokuz yüz yetmişlerle birlikte damga vuran kimleri tanıyacağız? Bülent Ecevit'i, hepsi bugün yaşamıyor, hiçbir tanesi tabii, ama yetmişlerin siyasi karakterleri bunlar. Bülent Ecevit, Alparslan Türkeş, Necmettin Erbakan ve Süleyman Demirel tabii. Bunlar hep milliyetçi cephe hükümetleri kurulacak yetmiş dörtten sonra da. Çok ilginçtir. E, koalisyonlar olacak hep. Çünkü hiçbir parti ya da bu saydığım hiçbir lider e, kendi başına hükümet kuracak kadar vekil sayısına ulaşamayacaktır yetmişli yıllarda Türk siyasetinde. E, ve şöyle de ilginç bir şey olacak. E, Milli Selamet Partisi ve lideri Necmettin Erbakan kime destek verirse o hükümeti kurmuş oluyor. E, ve bakıyoruz işte yetmiş üç seçimlerine, yetmiş dört seçimlerinden sonra ilk hükümeti Bülent Ecevit kuruyor ve tabii kimin desteğiyle? Necmettin Erbakan'ın desteğiyle, Milli Selamet Partisi'nin desteğiyle. bin dokuz yüz kırklardan bu yana C H P'yi yöneten, C H P'nin başında bulunan İsmet Paşa bin dokuz yüz yetmiş ikide parti genel başkanlığından ayrılıyor arkadaşlar e, ve sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığını e, Ecevit'e bırakıyor. Bülent Ecevit'e, yetmişli yılların, seksenli yılların kara oğlanı diye e, tanımlanan Türk siyasi tarihine giriş yapan Bülent Ecevit oluyor bin dokuz yüz yetmişlerde. Ve e, bu arada bahsetmemiz gereken bin dokuz yüz yetmiş Türkiye'sinin çok önemli olaylarından bir tanesi de işte bu e, koalisyon hükümetinin iktidarında gerçekleşen bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört Kıbrıs Harekatı var. Türkiye'yi ciddi anlamda etkileyen, zorlayan bir iki yıllık süreç yaşanıyor. Bunu da hatırlamamız lazım. Ee, Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşiyor ve e, tarihlere baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş dört yılının altı aylık sürecinde Türkiye'de karartma uygulanıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa, İkinci Dünya Savaşı yıllarında da özellikle savaşın tarafı olan ülkelerde ama Türkiye'de de uygulanan karartma bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı esnasında Türkiye'de altı ay süreyle uygulanıyor. Evlerin camlarına siyah perdeler takılıyor. Camlar karartılıyor. Arabaların farlarına varana kadar karartılıyor arkadaşlar altı ay süreyle. Çünkü neyden endişe ediliyor? Yunan askeri kuvvetlerinin, hava kuvvetlerinin bu Kıbrıs Harekatı esnasında Türkiye'yi e, bombalamasından korkulduğu için e, altı ay süreyle Türkiye'de karartma e, uygulanmıştır. E, bin dokuz yüz yetmiş muhtırasının ardından gerçekten Türkiye'de dediğimiz gibi önce e, Milli Birlik Hükümetleri, yetmiş üç yetmiş dörtten sonra da Milli Cephe Hükümetleri e, kurulmuştur. Ama bir türlü ne siyasi istikrar ne de ekonomik istikrar sağlanamamıştır bu koalisyonlar döneminde. Seçimler yapılmıştır dört yılda bir ama e, tek başına siyasi bir iktidar çıkamamıştır ve aslında yaşanan şiddet olayları artarak devam etmiştir. E, işte e, Deniz Gezmiş ve <clears throat> iki arkadaşı asılacaktır biliyorsunuz. Ondan sonra bunlar ne yapmıştı? Bir önceki seminerde söylediğimi hatırlıyorum. Tekrar e, hatırlatalım. E, Deniz Gezmiş ve arkadaşları Amerikan altıncı filosundan dört tane e, Amerikan askerini kaçırmışlar. Ama daha sonra serbest bırakmışlardır. Bunun üzerine hapse atılıyorlar ve bin dokuz yüz yetmiş ikide arkadaşlar e, Deniz Gezmiş ve arkadaşları maalesef idam ediliyorlar. Ve sağ sol dediğimiz çatışmalar bin dokuz yüz yetmişler boyunca ülkeyi e, esir alıyor, öyle söyleyelim. Sokaklar bölünüyor, caddeler, mahalleler, şehirler bölünüyor. E, meşhurdur. <coughs> bin dokuz yüz yetmişlerin Türkiye'sinde siyaseten büyük bir bölünmüşlük söz konusu olduğu için işte sokaklar ve mahalleler bölünüyor. E, hatta öğrencilerin liseye ve üniversiteye gitmesi e, büyük bir cesaret örneği oluyor. Özellikle büyük şehirlerde arkadaşlar. Bu bir e, ciddi cesaret gerektiriyor. Bu cesareti e, gösterenler okullarına gidebiliyor. Tabii ki eğitim de bu anlamda e, düzenli olarak e, devam edememiştir. E, ülkedeki bu koalisyon hükümetleri döneminde. Bir de e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında arkadaşlar e, Cevdet Sunay'dan görevi e, Fahri Korutürk devralıyor. Yine şunu da söylemiştim. Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerin sonuna kadar, yani altmışlardan zaten baştan beri öyle de e, bir tek e, kimden bahsedebiliriz? Celal Bayar'dan. Yani e, Menderes döneminde bir önceki dönemde anlattığımız Celal Bayar e, sivil bir cumhurbaşkanıydı o arada. Onun dışındaki e, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana ve dediğimiz gibi seksenlerin sonuna kadar e, hep asker cumhurbaşkanları gelmiştir. Fahri Korutürk de bir asker cumhurbaşkanı olarak yetmiş üçte e, görevi e, devralmıştır. Bunu söyleyelim. Bu arada Türkiye'de e, onları da hatırlatmakta fayda var. bin dokuz yüz yetmiş üçte yetmişte inşaatı başlayan birinci Boğaz Köprüsü, yani Boğaziçi Köprüsü, bugünkü adıyla on beş Temmuz e, Boğaziçi Köprüsü e, yetmiş üçte açılıyor büyük törenlerle. Ama e, yapılan bu o, çalışmalar e, ülkedeki siyasi ortamı olumlu maalesef etkilemiyor. Çünkü dediğimiz gibi süren e, çok kötü bir ekonomik kriz var. Ekonomik bir darboğaz var. Halkın kuyruklarda inlemesi var. İşsizlik var. Kara borsa var. Yani e, bu ortam e, kurulan hükümetlerle de düzelmiyor maalesef. Şiddet ortamı e, giderek e, yükseliyor. Biraz önce söylemiştim. E, bir dolar on beş on altı e, T L'ye tekabül edecek şekilde yüzde seksenlere yaşamak durumunda olan e, Türkiye'den ve Türkiye halkından bahsediyoruz. Dolayısıyla koalisyonlar da bu ekonomik darboğazı ne yapamıyorlar? Çözemiyorlar. Bu şiddet sarmalı devam ediyor. Bu arada her biri dediğim gibi ben e, en azından isimlerini söyleyeyim, meraklısı olan arkadaşlar e, ufak da olsa e, bir e, bakarlarsa e, Türkiye'yi gelen bin dokuz yüz yetmişlerdeki en önemli olayların başında işte e, Maraş olayları, Çorum olayları, Sivas olayları diye tarihe not düşülmüş, kaydı düşülmüş e, büyük olaylar oluyor. Özellikle Maraş olayları arkadaşlar çok acıtıcıdır, inciticidir. E, binlerce kişi, hatta yanlış hatırlamıyorsam spor salonunda yargılanıyor.
E, aralarında ev kadınları var, öğrenciler var, e, her gruptan insan var. E, onlarcasının idama mahkum edildiğini, idam edildiğini, e, bu bölgelerde çok ciddi sıkı yönetim uygulamalarına gidildiğini e, ve aslında halkın tamamına e, bir zulme dönüştüğünü, bu sıkı yönetim uygulamasının da e, hatırlatmakta faydası var. Yani e, şöyle toparlayacak olursak, e, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırası ve neticesinde e, ortaya çıkan siyasi ortam, var olan şiddet, çatışma, yoksulluk, işsizlik e, ve karışıklık ortamına bir çözüm olamıyor, çözüm getiremiyor ve ülkeyi daha büyük karışıklıklara taşıyan bir süreç yaşanıyor. Ama dediğim gibi bu süreçte sadece Türkiye'nin içeride yaşanan olaylar değil, dışarıdan çok etkileniyor. Ekonomiyi bir kere ağırlıklı olarak etkileyen bir, dediğimiz gibi Orta Doğu'daki bir Arap Savaşı var ve ortaya çıkmış bir petrol krizi var. A B D ile Türkiye'nin biraz önce söylediğim haşhaş konusu başta olmak üzere birkaç konuda e, siyaseten e, anlaşamaması söz konusu ve A B D'nin e, Türkiye'deki siyasete e, çeşitli şekillerde müdahalesi var. Hatta ülkedeki e, karışıklıklarda eli olduğunu biliyoruz. E, çok ilginçtir. bin dokuz yüz on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir e, muhtırası e, bir darbe olmaktan muhtıraya nasıl dönüşmüştür? dokuz Mart'ta, yani üç gün önce e, o bin dokuz yüz altmış bir darbesini de gerçekleştirenlerin öncüsü olan o otuz yedi subaydan bahsetmiştik ya, onların öncüsü Cemal Madanoğlu durmuyor. Adamın zihni devamlı darbeye çalışıyor. Yani e, darbe zihniyetli. Gerçekten Cemal Madanoğlu çok ilginç bir karakter, çok ilginç bir askeri zihniyet ve yeni bir askeri junta oluşturuyor. Ordu içerisinde yeniden darbe girişiminde bulunacak. Hatta sivilden destekleri var. Ama çok yakınındaki o dönem, daha sonra da Türk siyasi hayatına bin dokuz yüz yetmişlerin ve seksenlerin Türkiye'sinde yaşanmış pek çok olayı aydınlatma girişiminde bulunmuş Mahir Kaynak var. Mahir Kaynak, Cemal Madanoğlu'nun en yakınındaki adamlardan bir tanesi ama bunun Cemal Madanoğlu e, MİT e, ajanı olduğunu bilmiyor. Mahir Kaynak, e, Cemal Madanoğlu'nun öncülüğünde e, dokuz Mart'ta dokuz Mart için e, girişilen darbe harekatını sızdırıyor. Yani e, bir tür ajanlık yapıyor e, ve istihbaratı ulaştırdığı için bu dokuz Mart cuntasının darbesi engelleniyor. Yine asker içerisinde, yani düşünün. Ama e, bu sefer kuvvet komutanlarının el birliği ve işbirliğiyle üç gün sonra o darbe muhtıraya dönüştürülerek, yani yumuşatılarak yeniden yapılıyor. E, ama Cemal Madanoğlu yapmamış oluyor bu darbeyi ve onun yanındaki e, isimler yapmıyor. Hatta e, bunun bir askeri darbeden muhtıraya dönüşmesinin e, Mahir Kaynak'a borçlu olduğunu ifade edenler olmuştur. Daha sonrasında da Mahir Kaynak çok ciddi e, bilgiler aktarmıştır e, yaşadığı müddetçe, onu söyleyelim. Ve on iki Mart muhtırasına dönüşmüştür. Yani darbeye karşı darbe gibi bir şey yaşanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bunu ifade edelim. E, ama dediğimiz gibi toplumun <clears throat> yaşadığı ekonomik darboğaza, e, şiddet olaylarını çözümlemeye yönelik bir e, durum maalesef bu hükümetlerle de sağlanamamıştır. Ne Milli Birlik hükümetleriyle ne de daha sonrasında söylediğimiz gibi milli cephe e, hükümetleriyle, hiçbirisiyle e, bir çözüm maalesef yaşanamamıştır. Ve bu şiddet sarmalı katlanarak ülkeyi, yani bir ihtilal diğer bir ihtilale kadar on on bir yıllık süreç içerisinde e, katlanarak devam ediyor. Bu arada arkadaşlar bin dokuz yüz yetmişlere dair e, sivil, sosyal, kültürel e, ve Türkiye'deki sanat hayatına dair de bazı hatırlatmaları yapmak isterim. Ama şunu bilelim, yani pek çok kişi e, bu yıllarda e, hapise atılmış, gözaltına alınmış ve işkenceler görmüştür. bin dokuz yüz yetmişli yıllar boyunca e, yani atıyorum yetmiş ikide <clears throat> yetmiş iki yetmiş üçten itibaren yetmiş dokuz yılına kadar her yıl ülkede e, ciddi anlamda e, ölümler, suikastler, faili meçhuller, işte e, Abdi İpekçi cinayeti, bunun gibi bir sürü akademisyen, bazen asker, e, bazen gazeteci e, kişilere suikastler düzenleniyor ve ülkedeki bu şiddet sarmalı tabiri caizse devamlı besleniyor.
Ve bir çözüm geliştirilemiyor. Ee, özellikle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuza geldiğimizde e, ülkedeki bu karışıklıklar ciddi anlamda e, büyüyor, artıyor ve e, ciddi sayıda kayıplar var. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzda özellikle e, işte meşhur Taksim'de e, işçi olayları var ve orada ölen onlarca e, gösterici var. E, Türkiye'nin her yerinde biraz önce söylediğim gibi Maraş karışıyor, Çorum karışıyor, e, Sivas karışıyor. Bu arada e, bu bölgenin daha doğrusu karıştırılıyor. Dediğim gibi ayrı ayrı okumak lazım. Bu bahsettiğimiz illerimiz arkadaşlar e, etnik ve mezhepsel olarak a, farklı vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı ülkeler. Ve bu mezhepsel ayrılıklar üzerinden çeşitli fitne, fesat ve çatışma ortamı oluşturup insanlar birbirine karşı kışkırtılmış ve e, büyük bir çatışma ortamı çıkartılmış. Bu çatışma ortamında arada kalan büyük e, sayıda a, halk mevcut e, ve neticesinde de maalesef e, aslında olayların gerçek failleri e, hiçbir zaman bulunamıyor. Ve e, haklı yargılamalar da, mahkemeler de kurulup yapılamıyor ve suçsuz yere aslında e, bu yıllarda idam ediliyor, asılıyor e, ya da müebbet hapislere e, sokuluyor ve bir daha kendilerinden haber alınamayan e, yüzlerce insan söz konusu. Sıkı yönetim uygulaması arkadaşlar e, o yıllarda özellikle e, cidden ülkeyi çok zorlamıştır, halkı çok zorlamıştır, çok büyük sıkıntılara taşımıştır ve neticeleri de maalesef için iyi olmamıştır. Bu yılın dediğimiz gibi yıllarda da bulunduğu yıllar arkadaşlar. Türkiye e, bu tarz çatışmaların ve şiddet ortamının içerisinde kayıp yılları yaşarken aslında e, A B D ve Rusya e, uzaya ilk uydularını yolluyor arkadaşlar. Bunları da hatırlamak lazım. yetmişler dünyanın ciddi anlamda hızlı evrildiği bilim ve teknoloji anlamında, silah sanayisi anlamında e, ciddi ivmelerin kazanıldığı dönemler aslında. E, bir yandan A B D, bir yandan Rusya uzaya, aya, gezegenlere uydular yolluyor. İşte ilk e, bilgisayarların e, kullanılmaya başlandığı yıllar yetmişler arkadaşlar. İlk Elektronik mailin e, gönderildiği yıllar bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Tabii bunlar Batı'da gerçekleşiyor. Bizde çok sonra biliyorsunuz e, bir yirmi beş yıl asgari geriden gittik. Neden? İşte bu bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler ve hatta seksenler Türkiye'si kayıp yıllar yaşadığı için arkadaşlar. Kayıp yıllarımız, biz kayıp yılları yaşarken içeride şiddet sarmalıyla siyasi ve ekonomik istikrarsızlıklar içerisinde e, can çekişirken tabiri caizse e, Batı'da ciddi anlamda bilimsel, e, teknolojik ve ekonomik anlamda da e, gelişmeler yaşandı ve biz bunu yakalayamadık. Uzun yıllar boyunca yakalayamadık. E, işte bir atılımla e, son yirmi yıldır yakalamaya çalışıyoruz. Onun öncesindeki yıllar gerçekten bizim için kayıp yıllar. E, bir de o yıllara ait e, bazı e, özellikle kırk yaşın üzeri, bugün elli ve elli artısındakiler daha iyi hatırlayacaktır. E, o günün toplumsal hayatına dair bazı hatırlatmaları yaparak e, toparlamak istiyorum arkadaşlar dersi. E, sanırım yayınla alakalı da bir sorun yaşadık ama o arada bir on dakika dersi anlatmış bulundum. Hayır olsun inşallah. Dediğimiz gibi bu yıllar karartma yılları, kuyruk yılları, e, neredeyse hiçbir şeyin bulunmadığı yıllar, e, ulaşılması, hani sıradan şeylere ulaşılması e, zor yıllar ekonomik olarak, e, işsizliğin tavan yaptığı, e, enflasyonun tavan yaptığı, şehirlerimizin ve sokaklarımızın e, bölündüğü, e, şiddetin kol gezdiği, terörün kol gezdiği yerler. İşte ama bir yandan e, hani o çatallı antenlerinle o ilk televizyonların hayatımıza girdiği, e, onunla birlikte e, Hacı Muratların kullanıldığı, e, Murat yüz yirmi dörtlerin e, petrol kuyruklarında da olsa e, kullanıldığı, e, fakir, Türkiye'nin fakir, hala kırsaldan şehre, kente çok yoğun bir şekilde e, göçün yaşandığı e, yıllar arkadaşlar. E, sosyal hayatın içerisinde e, misafirliğin hala e, hani meşhurdur, o tarihimize kaydolmuştur. E, müsaitseniz annemler size gelecekler e, ifadeleri bin dokuz yüz yetmişlere aittir. E, hala Türk tarihine aşınmış e, Süleyman Demirel'in işte bin dokuz yüz yetmişleri tanımladığı arkadaşlar, eminim pek çok kişinin e, hatırladığı bir tanımlama var. E, yetmiş üç sente muhtaç olduğumuz yıllar diye ilginç bir tanımlaması var. E, o yıllarda hükümette koalisyon ortağı olarak bulunan e, Süleyman Demirel'in ifadesidir bu. E, kültürel hayatımızda e, ve e, sanat dünyasında e, şöyle söyleyelim, e, rock'ın ve sol o, tandanslı e, motiflerin yoğun şekilde işlendiği yıllardır. İşte İspanyol paçaların, e, apartman topukların, öyle söyleyelim, e, gündeme geldiği, insanların görsellerinde görebileceğiniz e, yıllar, e, bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Ama özetlemek gerekirse e, Türkiye'nin siyasi tarihinde kayıp yıllardır. Maalesef kaybettiğimiz yıllardır. E, kendi kendimizi toparlayamadığımız, içeride büyük kan kayıplarını verdiğimiz, gençliğimizi aslında yitirdiğimiz e, yıllardır. altmışlı ve yetmişli yıllar maalesef. Bu altmış sekiz ve yetmiş sekiz kuşağı diye bir tabir var biliyorsunuz. yetmiş sekizlilerin abileri altmış sekizlilerdir. Onlardan yaşayanların ben doksanlı yıllarda pek çoğunun röportajına e, rastlamışımdır. E, gerek milliyetçi e, akımlara e, fanatik bir şekilde takılan gençler, gerekse hani o sağ sol kavgası içerisinde e, solda e, fanatik bir şekilde o kavgaların ve şiddet olaylarının içerisinde olan ama bin dokuz yüz doksanlara geldiklerinde artık kemale eren, hala yaşayanlarının röportajlarını dinlerseniz e, onlar da şöyle ifade ediyorlar: bizi kullandılar diyorlar. Yani bakın çok acıdır. E, sağ ve sol kavgaları e, geliştirilerek, desteklenerek Türkiye'nin siyasi ve ekonomik istikrarı zafiyete uğratılmıştır. O günün gençleri de buna malzeme edilmiştir. Maalesef kullanılmıştır. Gençlik onun için uyanık olmalı, donanımlı olmalı. Bu tarz e, yüklemelere, yönlendirmelere, yanlış yönlendirmelere e, gelmemeli. Bu anlamda da bizim e, elhamdülillah son yıllarda kazançlı olduğumuzu, gençlerin güzel çalışmaların içerisinde olduğu ve inşallah bir daha böyle şeyler yaşanmasın tabii ki. Ama böyle bir ortam oluştuğunda da gençler buna malzeme ağırlıklı olarak olamayacak kadar bilinçli ve donanımlı e, olacaklar e, umudundayız inşallah. E, bu dileklerimle ben e, bu dersi de bitirmek istiyorum inşallah. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve seksen ihtilaliyle ve seksen ihtilalinin e, biraz daha özelde nedenleri ve seksenli yıllar Türkiye'siyle bir sonraki dersimizde inşallah yeniden buluşacağız. Allah'a emanet olun, selamette kalın inşallah.